Evet arkadaşlar, bugün kanalın ilk Minecraft videosuyla karşınızdayım. Adımı görüyorsunuz. Arkadaş eklemek için direkt söyledim yani. O kadar heyecanlıyım. Yani kanalın ilk Minecraft videosu. Bu arada arkadaşlar sorun aynı olması lazım. V121 90 28 V121 90 28 V121 90 28 arkadaşlar. Hadi başlayalım. Kanalın ilk olduğu için sizden bir kaç abone isteyeyim? 10 abone. Bu arada arkadaşlar doğru, kardeşim de yanımda. Kanalın ilk abonesi olduğu için 10 abone değil. 10 abone olabilir, evet. Ya da 15. 15 abone. Bu kanala 15 abone yapın. Yeni torpil yapacaktım size. Geçen videoda dedim. 2 video yapıyorum. 20 abone hadi. 20 abone Allah. 10 abonede rap çıkartacağım bu arada arkadaşlar. 7 abonemiz olmuş. Güzel. Her zaman gündüz olmasını istiyorum. Ya hile falan, yani mod falan yükleyelim mi acaba ya? Shader ekleyelim bence. Evet, shader'da. Bütün shader'ları ekleyeceğim ben ya. Bütün shader'lar güzel. Şimdi bunda shader'lara bakalım. Başka shader kalmış mı diye. Bunu da ekleyelim. Bu arada arkadaşlar arkadaş ekleyip 10 abonede sizinle rap çıkarttığım şarkıyla size söylerim. Minecraft arkadaş ekleyin o yüzden beni. Minecraft oynamayı sevenler var mı? Bu arada beta sürüm söylemeyi unuttum. Beta Minecraft 1.21 ve 1.21 90 28. Dünyaya girer girmez döner bana XP verdi. İnşallah oyunu çektiğimizde lan. Allah'ım bu ne ya? Bu arada arkadaşlar
Bu şehri biz yaptık. Çok güzel olmuş mu?
Yani güzel olmuş mu? Burada bir elmas var. Yani maden farmımız var. Şehrimizde ama bizim zümrüt geçerli.
Zümrüt geçerli, elmas geçerli. Hepsi geçerli.
Aa.
Biraz daha arkadaşlar için.
Bu kadar yani, kolay.
Kolay. Ne yapıyorsunuz? Hem yanında
Komutları arkadaşlar. Bu komutları size göstermemiz için 5 abone.
arkadaşlar şuralarda da,
Şu an 12 abone olduğumuzda, eğer 12 abone olduğumuzda size Minecraft'ta şunları sınırsız halini, blok halini de gösterebilirim.
burada da var.
Yeter ki abone olun. Ama ben abone için de demiyorum yani. Eğlence için yapıyorum ben bunu.
Hem XP
AFK farm gibi yani. Çalıştırıyorsun, burada kalıyorsun. Yani yaratıcılık modunda bilmiyorum ama hayatta kalma modunda işe yarıyor. Hem de bayağı yarıyor. XP farmı gibi. Hem XP veriyor.
hem de zümrüt.
Kapatalım bir. Şu anda envanterimi açmak istemiyorum.
Minecraft'ın
Minecraft'ın lagını buldum. İnşallah Notch bu videoyu İngilizce halini izlemez. İzlerse çok kötü olacak. Envantere giriyorum evet.
kal.
Kaç tane vardır sence envanter?
Bir tane elmas var ama elmas da üretebiliriz. Şöyle.
Biz elmas üretmedik. Ya Zümrüt'ü zaten öğrendiler de aynı Argeş. Çünkü de aynı Zümrüt'ün komut bloğunu açtım. Onu açabilirim gene. Çünkü de aynı gördüler. Ama bunların komutlarını bilmiyorlar. Yani bilenler var mı? Bilenler yorumlara yazsın. Bu arada arkadaşlar yakında belki facecam'li videolar açabilirim. O yüzden abonede kalın. Ben en sevdiğim evime gitmek istiyorum. Yani onları zar zor özel bir komutla aldım. Özel bir komut bakın. Özel bir komutla yaptım ben bunu. Özel bir komutla bu eşyaları yaptım. Bu eşyaları kimse örsen büyü basarak veya şey yapamaz. Bunların hepsi gerçek arkadaşlar. Kurgu yok yani. Çok güzel değil mi? Ölümsüzlük totemine büyü bastım. O kadar yani.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Eğer bu videoyu sevdiyseniz her gün böyle yapabilirim yani. O yüzden abone olun. Görüşürüz.
Yakında Enfer Kulesi falan açarız.
Evet, Roblox.